Merhaba sevgili Gelin dizisi takipçileri. Bugün sizlerle birlikte yine dizimizin karmaşık ve entrikalarla dolu dünyasına doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Önceki bölümlerde karakterlerin birbirlerine karşı söyledikleri, yaptıkları ve aldıkları tavırlar hikayenin nasıl daha da derinleştiğini açıkça gösteriyor. Bu analizimizde hem geçtiğimiz bölümlere ışık tutacağız hem de olayların gelecekte nasıl şekilleneceğine dair tahminlerimizi paylaşacağız. Eğer siz de bu hikayede heyecanla beklediğiniz gelişmeler varsa hemen videoyu beğenin ve yorumlara tahminlerinizi bırakın. Unutmayın, en doğru tahminler her zaman sizden geliyor. Ayrıca sizce ilerleyen bölümlerde kim haklı çıkacak? Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı ihmal etmeyin. Derya ve Beyza'nın büyük sırrı. Hatırlarsanız geçtiğimiz bölümlerde Derya Beyza'nın kısır olduğunu öğrenmişti. Bu bilgi hikayeyi bambaşka bir noktaya taşıyabilecek nitelikteydi. Ancak Derya, Beyza'nın babasının karanlık geçmişinden korktuğu için bu sırrı açıklamaktan çekiniyor gibi görünüyor. Beyza'nın babasının bir katil olduğu gerçeği Derya'nın elini kolunu bağlamış olabilir. Bu durum Derya'yı oldukça zor bir ikilemde bırakıyor. Peki Derya bu bilgiyi paylaşarak Beyza'nın maskesini düşürmeyi göze alabilir mi? Yoksa bu sır Beyza'nın onu daha fazla manipüle etmesine mi yol açacak? Bu nokta hikayenin kilit unsurlarından biri olmaya devam ediyor. Eğer Derya, Beyza'nın sırrını ortaya çıkarırsa Beyza'nın entrikalarının sonu gelebilir. Ama ya sessiz kalırsa? İşte bu diziyi çok daha karmaşık bir hale getirebilir. Sizce Derya'nın bu büyük sırrı açıklaması hikayeyi nasıl etkiler? Cihan ve Hançer arasındaki gerilim. Cihan ve Hançer'in ilişkisi dizinin en önemli ve duygusal dinamiklerinden biri olmaya devam ediyor. Hatırlayın, Cihan bir bölümde Hançer'e şöyle demişti: "Bitti aşk, bitti ihtimaller, seninle olan her şeyi sildim." Ancak bu sözler Cihan'ın aslında hala Hançer'e olan aşkını bastırmaya çalıştığını ve gururuna yenik düştüğünü açıkça gösteriyor. Hançer'in cevabı ise bir o kadar duygusaldı. "Gözlerimde görmüyor musun mutsuzluğumu? Orada senden başka kimse olmadığını okumuyor musun?" Bu sözler Hançer'in Cihan'a olan sevgisini hala kaybetmediğini ve tüm bu yaşananlara rağmen ona bağlı olduğunu ortaya koyuyor. Fragmandaki sahnelere bakılırsa bu ikili arasında yakın zamanda büyük bir yüzleşme gerçekleşecek gibi görünüyor. Özellikle Cihan, Hançer'in hamile olduğunu öğrendiğinde duygusal bir kırılma yaşayabilir. Sizce bu yüzleşme ikiliyi yeniden bir araya getirir mi?
Beyza'nın planları ters mi gidecek? Beyza'nın konaktaki entrikaları izleyicinin sabrını zorlamaya devam ediyor. Hatırlayın, Beyza bir bölümde Hançer'e şöyle demişti: "Cihan seni takmadı mı? O şoför parçasıyla boşuna evlendin desene." Bu sözler Beyza'nın sadece Hançer'i aşağılamak için değil, aynı zamanda kendi üstünlüğünü göstermek için ne kadar ileri gidebileceğini açıkça gösteriyor. Ancak Beyza'nın kısır olduğu gerçeğinin ortaya çıkması onun konaktaki bütün gücünü sarsabilir. Eğer bu sır Yonca ya da Derya tarafından ortaya çıkarılırsa Beyza'nın bugüne kadar kurduğu tüm planlar alt üst olabilir. Beyza'nın bu durumu kontrol altına almaya çalışırken daha büyük hatalar yapması da oldukça muhtemel. Peki, sizce Beyza bu kadar yalanı bir arada tutmayı başarabilir mi? Yoksa kendi oyununa yenik mi düşer? Yonca'nın annelik savaşı. Yonca dizinin sessiz ama en etkileyici karakterlerinden biri olmaya devam ediyor. Beyza'nın elinde büyüyen bebeğinin öz annesi olduğunu açıklayıp açıklamayacağı hala belirsizliğini koruyor. Yonca'nın annelik içgüdüsü fragmandaki sahnelerde açıkça görülüyor. Ancak Beyza'nın tehditleri Yonca'nın sessiz kalmasına neden olabilir. Yonca'nın bir noktada bu sessizliğini bozarak gerçekleri açıklaması dizide büyük bir dönüm noktası yaratabilir. Ancak bu sır açığa çıktığında hem Beyza hem de Cihan için işler çok daha karmaşık bir hal alabilir. Sizce Yonca bebeğini geri almak için cesur bir adım atabilir mi? Mukadder'in suskunluğu bozulacak mı? Mukadder dizinin en gizemli karakterlerinden biri. Uzun süre sessiz kalarak birçok hatanın yapılmasına göz yumdu. Ancak Mukadder'in fragmanlarda gördüğümüz gibi bir patlama noktasına yaklaştığı da açık. Hatırlayın, Mukadder bir sahnede şöyle demişti: "Bu evde çok fazla sır var ve bunlar bir gün ortaya çıkacak." Bu sözler Mukadder'in içinde bulunduğu vicdan azabını ve bir şeyleri düzeltme arzusunu açıkça gösteriyor. Peki Mukadder bir noktada gerçekleri açıklayarak hikayeyi bambaşka bir yöne sürükleyebilir mi? Yoksa sessiz kalmaya devam mı eder? Melih Hançer'e olan bağlılığını her fırsatta belli ediyor. Fragmanda o bebeğin babası senin sevdiğin adam diyerek Hançer'in yanında durmaya çalıştığını görüyoruz. Ancak Melih'in bu koruma çabaları Cihan ile daha büyük bir çatışmaya yol açabilir. Melih'in Cihan'a karşı sergilediği bu tutum ikili arasında ciddi bir yüzleşmeyi de beraberinde getirebilir. Sizce Melih bu hikayede güvenilir bir karakter mi yoksa her an bir ihanete mi imza atabilir?
Fragmandan geleceğe bakış. Fragmandaki sahnelere bakılırsa önümüzdeki bölümlerde her karakter için büyük yüzleşmeler yaşanacak. Cihan, Hançer'in hamileliğiyle ilgili gerçeği öğrenmeye daha da yaklaşırken Beyza bu gerçeği gizlemek için her yolu deneyecek gibi görünüyor. Yonca'nın ise Beyza'nın entrikalarını ortaya çıkarması hikayeyi bambaşka bir yöne taşıyabilir. Mukadder'in sessizliğini bozması ve geçmişte yaptığı hataları itiraf etmesi de büyük bir olay yaratabilir. Ancak bu itiraf Hançer ve Cihan için geç kalınmış bir yüzleşme olabilir. Özellikle Cihan, Hançer'e olan güvenini kaybettiği için bu durumun telafisi oldukça zor görünüyor. Son olarak Hançer'in duygusal mücadelesi ve Beyza'nın manipülasyonları arasında sıkışıp kalması diziyi izleyici için daha da heyecanlı bir hale getiriyor. Ancak bu mücadelelerin nasıl sonuçlanacağını izleyip göreceğiz. Son sözler fragman analizimizin sonuna geldik. Eğer siz de bu hikayede gerçeklerin ortaya çıkmasını ve karakterlerin daha net adımlar atmasını istiyorsanız yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Ayrıca videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı ihmal etmeyin. Unutmayın, sizin tahminleriniz bizim analizlerimize ışık tutuyor. Bir sonraki analizde görüşmek üzere.